Evet, GÖZTEPE BAHÇELİEVLER. Şu anda yerde yatan Göztepe'li bir voleybolcu, sporcu sağlığının her şeyden öne geçtiği, oyun bir anda durdu. Buradan görebildiğim kadarıyla Tuğçe, Gülce. Evet, Göztepe'li voleybolcu Gülçe bir anda kendini yere bıraktı. Kısa süreli ve şu anda ayağa kalkıyor. Göztepe'li voleybolcu Gülçe ayağa kalkıyor. Her iki takımın voleybolcu Göztepe'li taraftarlar alkışlar. İşte Göztepe'li voleybol severleri Tuğçe'ye destekleri, sporcu sağlığı her şeyden önemlidir. İçeriye taşınıyor. Kısa süreli bir baygınlık. Biz de kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Gülce canım arkadaşım, geçmiş olsun.
Evet, Göztepe'li voleybolcu Semra'nın arkadaşına geçmiş olsun dileği. Bizler de geçmiş olsun diliyoruz. En yakın zamanda yine parkelerde görmek istiyoruz. Karşı tribünden maalesef bir çocuğumuz düştü. Burada da Bahçelievler takımında şöyle bir sakatlık geçiriyor. Tribünlerden düşen bir çocuk. Sakatlıklar gerçekten ilginç bir durum. Tiebreak 11-9. Şule Bahçelievler takımında bir sakatlık geçiriyor. Evet, karşı tribünler küçük bir çocuğumuzun düştüğü bilgisi. Şu anda tedavisi tamamlandı.